Kerem aşkım bak sana çok güzel bir pizza yaptım. Hem de en sevdiğinden. Bol sucuklu, çok güzel.
Ne pizza mı yaptın, ne pizzası ya, ben diyetteyim kadın, bilmiyor musun sen?
Ama aşkım ben sen acıkmışsındır diye düşündüm. Çalışırken yorulmuşsundur.
Ya Aslı ben diyetteyim kızım, dalga mı geçiyorsun ya? Al o pizzayı başına çal. Allah Allah ya. Bir de beni düşünüyormuşmuş. Defol git lan bu odadan.
Ama ama aşkım ben sadece seni düşünmüştüm. Niye bağırıyorsun bana böyle?
Defol git şuradan ya, ben senin yaptığın pizzayı mı yiyeceğim bir de? Allah Allah, yürü git şuradan, yürü git.
Of ya tamam ya. <laughs>
Allah Allah, karıya bak ya, gelmiş bana pizza yedireceğim diye uğraşıyor. Manyağa bak. Ben senin yaptığın pizzayı yer miyim? Ben Domino's pizza severim.
Ay Kerem tatlım nasılsın bakalım he?
Hı, sen nereden çıktın ya şey, merhaba, iyiyim iyiyim, sen nasılsın? Ah çok güzel kadın ya.
Senin o saftirik sevgilin canını sıktı galiba. Ee, bu odadan sesler yükseliyordu. Ama merak etme, ben senin moralini düzeltmeye geldim yakışıklı.
Hı, yakışıklı mı? Ay çok heyecanlandım. <laughs> Sen de çok güzelsin ya.
Bak sana kendi ellerimle çorba yaptım. Yemek ister misin canım benim? İstersem ellerimle yediririm sana.
Sen kendi ellerinle yaparsın da ben yemez miyim hiç? Oo, çiğ tavuk getirsen yerim ben senin elinden.
Aç bakayım ağzını yakışıklı, yedireyim şunu sana.
Ay, iğrenç bir şeye benziyor bu. Neyse kız çok güzel, yiyeceğiz artık, ne yapalım? Bu neymiş böyle ya?
Ay ne oldu ya, yüzüne garip garip şeyler oldu senin, o sesler neydi? Ay ne oldu, yoksa beğenmedin mi canım ya?
Yok güzelim ya, beğenmez olur muyum hiç? Sen yaparsın da beğenmez miyim? Çok güzel olmuş ya. O kadar iğrenç olmuş ki ben bunu hayatta yemem. Bir kaşık daha alırsam kusarım yani. Ama tabii ki çok güzel olduğu için bunu bu kıza söyleyemem. Sanki güzel olmuş gibi rol yapmak zorundayım.
Aşkım peki sen şu Aslı'yı ne zaman boşayacaksın ya? Artık benimle evlen. Aslı'yı boşa, at onu evden.
Gerçekten mi, benimle evlenmek mi istiyorsun? Ya baştan söylesene ya, tamam ben Aslı'yı hemen kovarım evden, merak etme. Çocuklarımın yeni annesi de sen olursun.
Tamam tamam, çocuklara ben böyle güzel güzel çorbalar yapar kendimi sevdiririm, merak etme.
Anne anne canım annem, seni çok özledik.
Evet canım annem benim, seni çok seviyoruz. Anneciğim. Ay çocuklar ben de sizi çok seviyorum. Ben de sizi çok özledim ya. Canım evlatlarım benim. İkinizi de çok seviyorum.
Anne sen dünyanın en güzel annesisin. Babamla niye anlaşamıyorsunuz? Babam niye sana kötü davranıyor ya?
Evet anneciğim ya, biz çok üzülüyoruz. Çünkü sen de üzülüyorsun, biliyoruz. Ay çocuklar babanız şu aralar biraz sinirli. İşlerden dolayıdır. Çok yoğun çalışıyor. Merak etmeyin, yakında düzelir. Merak etmeyin, babanız Sizi de beni de çok seviyor. O ailesini çok sever.
Evet doğru. Babam bizi çok seviyor ve bizi asla bırakmaz.
Evet, babam bizi asla terk etmez.
Aslı, seni terk ediyorum.
Ee, ne oluyor ya? Ne diyorsun Kerem?
Ben artık seni terk ediyorum. Senden boşanıyorum. Çocuklar, bu yeni anneniz. Tanışın bakalım. Üvey annenizle tanışın. Artık Aslı bu evden gidiyor. Onu sevmiyorum.
Babacım ne diyorsun sen? Biz annemizi çok seviyoruz ya. Dalga mı geçiyorsun sen bizimle?
Evet babacığım, biz annemizi çok seviyoruz. Ne diyorsun sen? Ay çocuklar merak etmeyin. Ben Aslı'dan daha güzel ve daha iyiyim. Size daha iyi bakarım. Merak etmeyin siz.
Aynen öyle. Yeni annenizle tanışın. Onunla daha iyi anlaşırsınız. Merak etmeyin. Artık Aslı bu evden gidiyor. Aslı hadi bu işi uzatma. Bu evden gidiyorsun artık.
İnanmıyorum. Bu nasıl olabilir ya? Gerçekten yapıyor musun bunu? Çocuklarımdan ayıramazsın beni. Çocuklarımı da alacağım yanıma.
Evet baba ya, neler diyorsun? Annemi bırakmayız biz. Öyle şey mi olur?
Hayır, çocuklar da benimle kalıyor. Yeni anneleriyle tanışacaklar. Anneleri onlara bakacak. Şimdi bu evden defolup git Aslı, çabuk.
Tamam yeter artık bu rezillik. Ben gidiyorum artık. Yeter, susun, kapayın çenenizi. Beni bu kızıl şeytanla aldatıyordun demek Kerem. Bunun cezasını vereceksin. Hem beni aldatmışsın, hem suçlusun, hem de güçlüsün. Gelmişsin burada haklıymış gibi beni evden kovuyorsun.
Yürü git Aslı, seni istemiyoruz işte. Git buradan.
Hayır olamaz anneciğim, ben seni kaybetmek istemiyorum. Ne olursun bizi bırakıp gitme, ne olur anne.
Evet anneciğim, ne olursun gitme. Merak etmeyin çocuklar, sizi asla bırakıp gitmiyorum. Sık sık geleceğim ben sizin yanınıza. Bu yalnızın yanında bırakmam zaten sizi. Merak etmeyin, ben hep geleceğim yanınıza. Ben çocuklarımı asla terk etmem.
Canım annem benim, seni çok seviyoruz. Ne olur hep gel yanımıza.
Merak etmeyin çocuklar, geleceğim. Size de iyi mutluluklar. Heh.
İşte aşkım sonunda gitti. Aslı'dan kurtulduk. Artık çocuklar senin çocukların ve ben senin sevgilinim.
Evet aşkım, çocuklar artık yeni anneniz benim.
Hayır, sen asla bizim annemiz olmayacaksın. Aslı bizim annemizdi. Annemi çok seviyorum ben. Sen benim annem değilsin.
Göreceksin seni velet. Ben senin annen olmasını bilirim. Döve döve hem de. Ben şimdiden annemi çok özledim. Anneciğim of ya.
Çocuklar, siz de yeni annenizle tanışın. Onunla iyi anlaşın. Ben bir tuvalete gidip geliyorum. Çok pis çişim geldi.
Evet çocuklar, şimdi sizle tanışma vakti. Gelin bakayım buraya.
Ne var ya, ne istiyorsun bizden?
Asla bizim annemiz olamayacaksın. Bunu anla artık. Artık sizin yeni anneniz benim. Aslı'dan daha çok seveceksiniz beni. Anladınız mı? He?
Seni asla annemden daha çok sevmeyeceğiz. Saçmalama, biz annemi çok seviyoruz.
Aynen öyle. Sakın annemin yerine geçmeye çalışayım deme bile. Demek öyle he? Eğer beni seve seve sevmezseniz döve döve sevdiririm size kendimi. Anladınız mı beni? He? Şapalak manyağı yaparım Sizi.
Ne yapıyorsun ya? Dur, ne yapıyorsun? Niye dövüyorsun bizi? <laughs> Niye dövüyorsun baba?
Bizi dövüyor bu manyak kadın. <laughs> Dövme bizi, dövme ne olursun, dur artık anneciğim, seni çok özledim. Ya böyle dayağımı yersiniz işte. Veletler sizi. Beni seveceksiniz, anladınız mı beni? Bir daha o annenizin yüzünü dahi görmeyeceksiniz ben buradayken. Anladınız mı? He?
Senden nefret ediyorum manyak kadın, nefret ediyoruz işte senden. Baba, baba kurtar bizi ne olur baba.
Evet, senden nefret ediyoruz işte. Seni asla sevmeyeceğiz. Nefret ediyoruz senden.
Bu sesler de ne? Ne oluyor burada böyle? Çocuklar? He?
Olamaz, Kerem geliyor. <laughs>
Ne oluyor burada ya çocuklar? Anneniz neden ağlıyor? He? Yoksa siz mi üzdünüz onu? Niye ağlıyor anneniz?
Hayır baba ya, biz üzmedik, anlamıyorum neden ağladığını. Manyak mısın sen kadın, niye ağlıyorsun?
Evet baba ya, o bize vurdu. O bizi dövdü. Biz ona bir şey yapmadık.
Aynen, neden böyle yapıyor hiçbir şey anlamıyorum.
Kerem, bu çocuklar bana çok kötü davranıyor. Beni dövdüler. <laughs> Sen gidince bana saldırdılar. Biz annemizi istiyoruz, seni sevmiyoruz dediler.
Hayır ya, yalan söylüyor baba, biz öyle bir şey yapmadık. Biz annemizi sevdiğimizi söyledik ama onu sevmediğimizi söylemedik yani.
Evet, ayrıca biz onu dövmedik. O bizi dövdü. O bize vurdu. Biz ona bir şey demedik.
Evet, biz annemizi çok sevdiğimizi söyleyince o bizi dövdü.
Hayır Kerem, böyle bir şey olmadı. Ben onlara bir şey demedim. Ben onlara beni seviyor musunuz dedim. Hayır dediler. Biz annemizi seviyoruz, senden nefret ediyoruz deyip beni dövdüler. Defol git bu evden dediler. Seni sevmiyoruz dediler. Ben gitsem iyi olacak sanırım aşkım.
Hayır aşkım, saçmalama. Lan çocuklar, ne yaptınız size? Ne yaptınız annenize? Beğendiniz mi yaptığınızı? Sizin yüzünüzden evden gitmek istiyor işte. Hepsi sizin suçunuz.
Hayır ya hayır, biz bir şey yapmadık, yemin ederim iftira atıyor bize.
Evet babacığım, bize mi inanıyorsun yoksa bu kızıl şeytana mı inanıyorsun ya?
Evet baba, sen bize inanmıyor musun ya, bu kadına mı inanıyorsun?
Sizi gidi veletler. Sizin işinizi bitireceğim. Siz de gideceksiniz bu evden. Sadece Kerem ve ben kalacağız.
Tabii ki de annenize inanıyorum. Siz zaten anneniz giderkenden beri böyle kötü davranıyordunuz ona. Kesin dövmüşsünüzdür. Siz böyle terbiyesiz çocuklar oldunuz iyice. Ama ben sizi nasıl uslandıracağımı bilirim.
Ne diyorsun baba ya, gerçekten bize inanmayıp ona mı inandın? Vay be, helal olsun sana. Demek ki sen bizi o kadar da sevmiyormuşsun. Biz senin için o kadar da değerli değilmişiz.
Evet baba, demek bize inanmıyorsun he? Öyle olsun. Arkadaşlar, babam bize inanmıyor. Yorumlara her şeyi o kötü üvey annenin yaptığını yazın. Üvey annemizin bizi Bizi dövdüğünü yazın. Kerem komiser inanmıyor bize.
Evet arkadaşlar ya, babam bize inanmıyor, bizi suçlu zannediyor. O k- üvey kadına hak veriyor ve bizi evden atacak. Bu ne böyle?
Şimdi ikiniz de bu evden defolup gidiyorsunuz. İkiniz de uslanana kadar sakın ama sakın bu eve dönmüyorsunuz, anladınız mı beni? Adam olup öyle dönün. Ondan sonra da belki sizi eve alabilirim. Annenizi kovdum. Şimdi de sizi kovuyorum. Kimse üvey annenizle benim arama giremez.
Vay be, demek çocuklarını da sokağa atıyorsun. Öyle olsun baba. Demek bu kadın senin için o kadar değerliymiş. Helal olsun.
Demek biz de senin için bir o kadar değersizmişiz. Tamam baba, biz anladık. Biz gidiyoruz. Al işte biz gidiyoruz. O timsah gözyaşlarını silebilirsin artık. Hadi kardeşim yürü. Gidelim buradan hadi.
Aşkım sen de sakin ol artık, merak etme, çocukları kovdum. Artık baş başayız. Sadece ikimiziz. Seni çok sevdiğimi biliyorsun.
Teşekkür ederim aşkım. O çocuklar bana çok kötü davranıyorlardı. Sense beni seviyorsun. Hep benim için iyilik yapıyorsun.
Evet aşkım, merak etme. Bundan sonra seninle baş başa çok mutlu yaşayacağız. Mutlu mesut yaşar gideriz artık. Oo, çok iyi oldu bu.
Evet evet, çok iyi oldu çocuklardan kurtuldum. Artık senin paralarını rahat rahat çalabilirim ve kimse beni yakalayamaz evde. Bu harika oldu. Seni gidi şapşal Kerem komiser.
Koş kardeşim koş. Hemen uzaklaşalım buradan. Artık daha fazla burada durmak bile istemiyorum.
Abi ne yapacağız biz sokaklarda? Sokaklarda nasıl yaşarız biz?
Annemin nerede olduğunu bulana kadar arkadaki çöplükte yaşayabiliriz. Çöpten yemek yer karnımızı doyururuz. Sonra da bir şekilde annemi buluruz. Annem bize bakar, merak etme.
Evet doğru, haklısın. Babamın bu yaptıklarına gerçekten inanamıyorum ya. Babam ne kadar kötü bir insanmış. Bizi hiç sevmiyormuş.
Aynen öyle ama yapacak bir şey yok. Babama gününü göstereceğiz. Tek başımıza ayaklarımızın üzerinde duracağız ve ona o kadının kötü olduğunu öğreteceğiz.
Evet abi, o kadının kötü olduğunu babama göstermemiz lazım. Hem de acilen.
Merak etme kardeşim, bunu birlikte başaracağız. Babam da görecek, o kadın da görecek. Bize attığı tokatların intikamını alacağım ondan. Görür o kadın, görür.